Evet. Acele karar verme hastalığı diye bir hastalık var. Bunu siz tıbbi literatürde bulamazsınız. Ya da tıbbi sınıflandırma sistemlerinde I C D on, D S M'de, I C M on bir, D S M beşte bulamazsınız. Ama ben bu hastalığı buldum. <laughs> Acele karar verme hastalığı. Evet, bir olay olduğunda acele etmeyin. Bu olay çok büyük, hayatınızı ya da ailenizin hayatını etkileyen bir olay da olmuş olabilir ama yine de acele etmeyin. Kolay değil. Onun arkasındaki hikmeti araştırmakta fayda var, beklemekte fayda var. Arkasındaki hikmeti görmekte fayda var. Evet. Bir kitap düşünün. Ortasından iki tane sayfaya bakarak karar veremezsiniz. Kitabı anlayamazsınız yani. yüz yıllık ömrünüzde işte ne bileyim iki bin, iki bin on altı, iki bin on yedi ne bileyim yani üç beş yıllık olan olaylardan dolayı mesela atıyorum yani bir örnektir bu. Siz o kitabı hayatınızdaki komple şeyi al-, algılayamayabilirsiniz. Belki bu dünyayı da aşan bir bakış açısı gerekir. Evet. Hayırlısı.